Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Çağındal ve bugün sizinle çok güzel bir konuyu konuşacağız. Spiritüel dünyamız. Tabii çok geniş bir alan ama şurasını beraber ele alacağız. Spiritüel yolculuğumuzda geçmemiz gereken dokuz özel adım var. Bunlar nelerdir? Bunlara bir beraber bakalım. Aslında hepimizin ortak alanı spiritüel dünya. Bugün bu alanları konuşuyoruz, bakıyoruz, önem veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki spiritüel dünyamızdaki enerji alanını, plan program alanımızı biz bu hayatta deneyimliyoruz. Ve bu hayattaki bir şeyin değişmesi, düzelmesi de işin ta en kaynağına spiritüel boyutumuza gidiyor. Peki spiritüel dünyamıza nelere dikkat etmemiz gerekir? Öncelikle İnsanoğlu spiritüelliği ne için istiyor? Onun manevi alanı bu aslında. İşte yaratıcısını anlamak istiyor. Onu ibadet etmek istiyor. Onunla bir ve bütün olmak istiyor. Bunun yolu da kendi spiritüelliğinden geçiyor. Kadimde derler ki asıl amaç yaratıcına ibadet etmekse önce kendi spiritüelliğini geçmen gerekir. Ve yaratıcına ibadet de sadece kalıplara, kurallara bağlı bir ibadet değildir özünde. Asıl mesele bu değildir. Tanrısal özellikleri kavrayabilmendir asıl mesele. Hani hep deriz ya, işte camide namaz kılmakla değil asıl mesele. Namazdan sonra başlıyor hayat. Ramazan'da aç kalmak değil sadece, Ramazan'dan sonra başlıyor asıl hayat. Namazın, işte orucun, duanın hükmünü sen yaşamında yerine getirebiliyor musun? Sadece Kur'an açıp okumak değil mesele. Oradaki verilen hükümleri, manayı, etkiyi, kavramı hayatında deneyim edinebiliyor musun? Yerine getirebiliyor musun? Yani asıl mesele ne? Sadece bir ritüel uymak değil, tanrısal özelliği kazanabilmek. Şimdi lütfen şuraya dikkat edin. Tanrısal özelliği kazanabilmek için geçmen gereken spiritüel boyutları eskiler sana anlatıyorlar. Beraber şimdi bunlara bakalım. Neymiş? Bunlardan bir tanesi diyet. Şimdi ne alaka demeden lütfen dikkatli izleyin buraları. Diyet programlarından bahsetmiyorum. Hayatınızda sebzeler, yemeler, içmeler taze, ölçülü ve yerinde olmalı. Ruhun bölümleri vardır. Hayvan ruh, bitkisel ruh, madeni ruh gibi her bir şeyin ruhu vardır. Sana da geçer ve sirayet eder. O yüzden diyet programından bahsetmiyorum ama bir diyet başlığı olarak taze sebzeler, meyveler, yemeler, içmeler olmalı. Yerinde, saatinde, vaktinde ve abartmadan. Yani diyet listende bu olmalı. Otomatikmen bu alan senin ruhunu etkiliyor. Ya yediğin sebzenin rengi bile seni etkiliyor.
Kırmızı mı, mavi mi, mor mu, beyaz mı, siyah mı? Yediğin sebzenin rengi bile ruhunu etkiliyor, çakranı etkiliyor, enerjini etkiliyor. O zaman dikkat etmen, geçmen gereken birinci alan burası. Diyet programını geçmelisin. Tasavvufta manevi yolculuklarda da, Uzak Doğu'da da, Japon'da da diyet programından geçirirler. Maksat budur. Taze sebzeler, yemeler, e, bitkisel doğal çaylar gibi bunları hayatına katabilmen bu bir. Ve ikincisi şifalı otlar. Bunu öğrenmen gerekir. Tabii ki de bütün detaylarıyla değil ama şifalı otlar seni hastalıklara karşı, enerjilere karşı koruma özelliği vardır. Hayatında nerede içebileceğin hangi ot var? beş tane, on tane, yirmi tane genel çerçevede bunları öğrenmen gerekir. O şifalı otlardan faydalanman gerekir. Bedenine de, zihnine de, enerjine de katkı olan otlardır. Onlar sana katkı sağlıyorlar. Nerede hangisini yapabileceğini doğru kaynaklardan, kadim kaynaklardan, güzel araştırmalardan lütfen öğren. İkincisi ve üçüncüsü giyim. Giyim çok önemli. Aynı şekilde senin tarzını yansıtması falan işin diğer bir boyutu ama o giydiğin elbiselerin şekli, rengi, dokusu, kumaşı enerjini, ruhunu, psikolojini tamamen etkiliyor. İşte güzel renklerden olsun. Ne mat ne silik. Daha böyle güzel renklerden, canlı renklerden, doğal renklerden, özellikle kumaşı çok önemli. Doğal bir kumaşlar olmasına dikkat edin. Nasıl bulurum? Birçok yerde artık rahatça satılıyor. Araştırmanız yeterli. Doğal kumaşlardan bulmanız. Doğal bir kumaşı tercih ettiğinde beden, bedenin gözenekleri, buradaki eterik bedenin enerji alanın ondan otomatikmen etkileniyor. Yani sen üstüne sadece elbise değil, bir enerji giydiğini bil. Evet bu. Ve diğeri ezber. Zihnimizde, ezberimizde var olan bir dua, bir şiir, güzel bir cümle mutlaka olmalı. Çünkü zihnimizde var olan o duadır, güzel şiirdir, bir güzel cümledir, bir esmadır. Zihin yeri geldiğinde sen fark etmeden o alandan etki alıyor, besleniyor. O yüzden ezber alanımıza bir şeyler mutlaka, güzel rahmani şeylerden mutlaka koyalım. Ve diğer bir alan spor. Normal spor yapmak evet faydalı ama buradaki o değil. Buradaki spordan kasıt kaslarımızın gevşemesi. Çünkü bizim kaslarımız enerjiyle beraber kasılır. Ve kaslar gevşediğinde, açıldığında enerji blokajın çözülür. Enerji blokajın çözülür. O yüzden spor yapamasan bile esneme hareketleri, egzersizler, bunun gibi hareketler mutlaka o ritüeller hayatında var olmalı. Kaslarını bir şekilde esnetebilmelisin. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika. Sporla beraber harmanlayarak da yapabilirsin. Bütün kaslarının gevşemesi lazım, fasyalarının açılması lazım ve enerji serbest hale gelmesi lazım.
Ve meditasyon. İster namaz kıl, ister dua et, ister meditasyon yap, ister farklı bir çalışma yap. Meditatif bir çalışmayı hayatına katman gerekir. Çünkü sen hayatta, günlük yaşam içerisinde hayattan kopuyorsun. Hayatta bir rutin alanların var ve o rutinler içerisinde bir bakıyorsun kaybolmuşsun. Ruhunu, kendini dinlendirmenin en iyi yolu, kendini fark etmenin en iyi yolu meditasyon gibi o meditatif çalışmalar. on dakika, on beş dakika mutlaka hayatına var olmalı. Farkındalık ve bilinç için bu gerekli. Farkındalık ve bilinç için gerekli ve yapmazsan farkındalık ve bilinç azalıyor. Oraları göremiyorsun. E, göremediğin bir konuda ruhsallıktan, spiritüellikten bahsedemezsin. O yüzden meditasyon burada onun gibi çalışmalar olmazsa olmaz. Ve yaratıcılık. Pasiflikle bir ruhsallıktan bahsedilemez. Ruhsallıkta pasiflik yoktur. Rahatlık, sakinlik ve rutinde akışlık vardır. Hayattan asla kopma. Hayattan koparsan yaratıcı olamazsın. Hayatın içinde ol, bir iki, hayatın içinde olurken özgün ol. Mesela kalk bahçede çalış. Git bahçe işini yap. Ve bunu yaparken abi ben öyle dediler de böyle yapayım değil. Hayır, özgün olarak ne geliyor içinden? Kendi özgünlüğünle sen bunu yap. Alışverişe git. Kendi özgünlüğünle git. İnsanlar böyle yapıyor diye değil. Sen kendi özünden geldiği gibi, yani hayatın içinde bulunarak yaratıcılığını taze tutarsın ve hayatın içinde her bölümünde ego yapmadan, gurur yapmadan, kibir yapmadan bulun. Bir yeri boyaman gerekiyorsa al ve boyayabil. O yaratıcılığını kullan, aktifliğini kullan, enerji devinim haline gelsin. Ve eğitim. Eğitim şart deriz ya, özellikle kendi amacın doğrultusunda iyi bir eğitim al. Çünkü bilmekten bilgeliğe geçersin, uygulamaya geçer, hayatına katarsın. Her şeyi bilmek zorunda değiliz. Gereksiz her şeyi bilmek de yük insana. Ama işimize yarayacak hedeflerimiz doğrultusunda eğitim almamız gerekir. Burası bilim, burası ilim. İli, bilimden ve ilimden beraber beslenmen gerekir. Burası ikna olmak ister, burası mutmain olmak ister. İkisini beraber ilimden, bilimden beslemen gerekir. İyi bir eğitimle bunları besleyin ama bu yetmez. Eğitiminize lütfen e, sahip olun. Sahip çıkın bilgilerinizi ve onları hayatınıza katarak siz o bilgileri hayatınıza mutlaka geçirin. O zaman faydasını görürsünüz. Öğrendiğin bilgi zamanla kaybolup gidebilir ama öğrendiğin değil, uyguladığın senin olur. O yüzden sahip çıkın ve hayatınıza uygulayın. Ve geldik son başlığımıza, sevgi.
Hepsinin belki en önemli kısmı sevgi. Sevgi verip sevgi alamadığınız sürece ruhsallıktan bahsedemezsin, spiritüellikten bahsedemezsin. Bakın kadimin şöyle bir cümlesi vardır. Derler ki, her şeyden önce sevgiyle dolman gerekir. Kötülüklere sevgiyle karşılık verirsen ruhunu ancak o zaman güzelleştirebilirsin. Şimdi hemen şunu söyleyecekler. E kötülük yaptı, niye ben sevgi vereyim ki? Zaten o insanlardan ruhsallık olmuyor, sevgi olmuyor, spiritüel olmuyor. Kötülüklere karşı sevgiyle karşılık verebiliyorsak sevgiyle iyileştirebiliyoruz ve dönüştürebiliyoruz. Neyi? Ya ruhumuzu en başta. Kendi ruhumuzu sevgiyle dolmalı ve bütün kötülüklere karşı sevgiyle hareket edebilmeli, sevgi verebilmeliyiz. Kendi ruhumuzu iyileştirmeye başlıyoruz. Tüm bunları yaptıktan sonra evet, sen yaratıcına gerçek manada ibadet etmeye başlayacaksın. Gerçek manada tanrısal özellikleri edinmeye başlayacaksın ve gerçek manada spiritüel yolculuğunda buralar geçtiğin için kendi spiritüel dünyanı gerçek manada deneyimlemeye, yaşamaya, hayata geçirmeye başlayacaksın ve spiritüel olacaksın sen. Zaten spiritüel olduğunda hayatla alakalı hiçbir derdin, sorunun kalmadığını göreceksin. Evet, umarım en iyi şekilde faydalı olmuştur. En iyi şekilde faydanız olmasına niyet ediyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.